Vahiy, Allah'ın kişinin kalbine dilediği bir konuda dilediği bir bilgiyi ilham etmesidir. Kur'an'da vahiy konusunda verilen örneklerden bu vahyin kimi zaman melekler vasıtasıyla, kimi zaman bir perde arkasından iletildiği, kimi zaman da Allah'ın hiçbir aracı olmaksızın doğrudan kişinin kalbine bıraktığı görülmektedir. Allah Kur'an'da bu konuyu şöyle açıklamıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendisiyle Allah'ın konuşması bir beşer için olacak şey değildir. Ancak bir vahiy ile ya da perde arkasından veya bir elçi gönderip kendi izniyle dilediğine vahyetmesi durumu başka. Gerçekten o yüce olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Şuara suresi elli bir. Bu konuda Kur'an'da pek çok örneğe rastlamak mümkündür. Örneğin ayetlerde Hazreti Musa'nın bir ateş gördüğü ve ne olduğunu anlamak üzere gittiği yerde vahiy aldığı bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Nitekim ona gidince kendisine seslenildi. Ey Musa, gerçekten ben, ben senin Rabbinim. Ayakkabılarını çıkar çünkü sen kutsal vadi olan Tuva'dasın. Ben seni seçmiş bulunuyorum. Bundan böyle vahyolunanı dinle. Gerçekten ben, ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Şu halde bana ibadet et ve beni zikretmek için dosdoğru namaz kıl. Taha suresi on bir ve on dört. Bir başka ayette ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an'ın Cibril vasıtasıyla vahyedildiğinden bahsedilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ona bu Kur'an'ı üstün oldukça çetin bir güç sahibi Cebrail öğretmiştir. Ki o görünümüyle çarpıcı bir güzelliğe sahiptir. Hemen doğruldu. O en yüksek bir ufuktaydı. Sonra yaklaştı. Derken sarkıverdi. Nitekim ikisi arasındaki uzaklık iki yay kadar oldu veya daha yakınlaştı. Böylece onun kuluna vahyettiğini vahyetti. Necm suresi beş on. Allah kimi zaman da ortada görünen hiçbir şey olmadan sadece bir sesin hitap etmesi şeklinde de vahiyde bulunabilir. Ayetlerde bu konunun bir örneği Hazreti Musa için verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Musa tayin edilen sürede gelince ve Rabbi onunla konuşunca Rabbim bana göster seni göreyim dedi. Allah beni asla göremezsin ama şu dağa bak, eğer o yerinde karar kılabilirse sen de beni göreceksin. Rabbi dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa bayılarak yere düştü. Kendine geldiğinde sen ne yücesin Rabbim, sana tövbe ettim ve ben iman edenlerin ilkiyim dedi. Araf suresi yüz kırk üç. Hazreti Meryem'e ise Allah'ın bir su arkının altından gelen bir ses ile vahiyde bulunmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Altından bir ses ona seslendi. Hüzne kapılma.
Rabbin senin alt yanından bir ark kılmıştır. Hurma dalını kendine doğru salla. Üzerine henüz olmuş taze hurma dökülüversin. Artık ye iç, gözün aydın olsun. Eğer herhangi bir beşer görecek olursan de ki ben Rahman olan Allah'a oruç adadım. Bugün hiç kimseyle konuşmayacağım. Meryem suresi yirmi dört yirmi altı. Hazreti Musa'nın annesinin ise kalbine vahiy bırakılmıştır. Musa'nın annesine onu emzir, şayet onun için korkacak olursan onu suya bırak, korkma ve üzülme. Çünkü biz onu tekrar size vereceğiz ve onu gönderilenlerden kılacağız diye vahyetti. Kasas suresi yedi.